Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Geçen yıllarda yanınızda olduğumuz gibi D H B T ve mülakatlarda Allah nasip ederse bu sezonu da açmış bulunmaktayız. yedinci ayın ortalarını geçtik neredeyse ve zaman hızla D H B T'ye doğru akarken Allah nasip ederse ben de bu yıl güzel bir plan ve program ile sizlere D H B T'de ve sonrasında mülakat aşamasında bilgilendirici ve öğretici videolar yapmaya devam edeceğiz. Bu şu an beni gördüğünüz kanalda D H B T'ye yönelik motivasyon, D H B T ile alakalı değişiklikler ya da mülakat ile alakalı soru cevaplar tarzında videolar yer alacak. Ama diğer bir kanalımızda ise çekilişler olacak. Bir yayın evi bize destek verdi. Kitaplarını bizler vasıtasıyla sizlere hediye etmek istiyor. Her hafta olmasa bile ayda birkaç defa çekilişlerimiz olacak, D H B T sınavı oluncaya kadar. Ve diğer kanalımızda soru çözümleri ve D H B T'de en çok çıkan konuların konu anlatımları yer alacak. Ve siz bu videoları izlediğiniz takdirde soruları çözüp D H B T'ye girdiğiniz zaman kesinlikle sizi mülakata atacak puanlar alacağınızdan eminim. Öncesinde ben nasıl çalışıp bu sınavı kazandıysam size de inşallah ücretsiz bir şekilde yol göstermeye devam edeceğim. Dersler kesinlikle geçen yıllarda olduğu gibi bu yılda ücretsiz olacak. Diğer kanala da aşağıya bırakacağım linkten abone olup videoların gelmesini bekleyebilirsiniz. İlk videomuz bu hafta içinde başlayacak. Haftada yaklaşık olarak iki video atmayı planlıyoruz. Bazı ki haftalar üç video çıkartacağız. Çünkü D H B T yaklaşıyor ve yaklaştıkları zamana doğru da bol bol soru çözümleri yapacağız diğer kanalımızda. Diğer kanalımıza abone olup beklemede kalınız. Derslerimiz diğer kanalda başlayacak. Bu kanalda ise D H B T ile alakalı bilgi ve motivasyon bilgileri yer alacak. Onun için konu anlatım ve soru çözümlerimiz ve hediyeleri kaçırmamak için diğer kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Selamünaleyküm.